Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca, hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Sarı lacivert ateşi yine yanıyor. Fenerbahçe'de transfer fırtınası dindi dindi coştu. Şampiyonluk hasretini bitirmek için gece gündüz çalışan yönetim ve dev isim Mourinho'nun liderliğinde, 2024-25 sezonunun ilk düdüğünü bekleyen milyonlarca Fenerbahçeli, takımda yaşanan hareketli saatlerle adeta şaha kalktı. Taraftarın kalbini, Kadıköy'ü ve Bozkurt'un pençesini titretmeyi bilen yönetim, transfere öyle bir giriş yaptı ki, sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da gündeminde. Yıldızlar bir bir sarı lacivertli çemberde toplanmaya, ezeli rakipler ise korkudan uykusuz geceler geçirmeye başladı. Bakın, daha düne kadar iki transfer bombası patlamışken, Fenerbahçe durmaya, hız kesmeye hiç niyetli değil. Fırtına daha yeni başladı. Süper Lig'in başlamasına günler kala, futbol dünyasında deprem etkisi yaratan gelişmeler yaşanıyor. Kadıköy'de yaprak kıpırdasa, tüm Türkiye ondan haberdar olur. Şimdi ise yerli yıldız savaşı patladı. Kerem Aktürkoğlu, Uğurcan Çakır, Cengiz Ünder derken, Fenerbahçe iştahı kabartan transfer haberleriyle gündemin baş köşesinde, bir menajer de var ki, İstanbul'a sessiz sedasız inip ortalığı iyiden iyiye karıştırdı. O mu geliyor? Sesleri, dalga dalga yayıldı dört bir yana. Beşiktaş'ta transferde kozlar paylaşılırken, Sarı Kanarya gözünü zirveye, hedefine şampiyonluğa kilitledi. UEFA'da hayal kırıklığı yaşayan Beşiktaş, fırsatları kovalasa da, Fenerbahçe transferde gaza basınca rakipler de, taraftarlar da hop oturdu hop kalktı. İtalya'dan gelen haberlere göre Samuel Chukwueze'nin menajeri İstanbul'a indi. Beşiktaş'la masaya oturdu. Ancak siyah-beyazlılar şu an Milan'ı tatmin edecek şartlara sahip değil. Fenerbahçe ise Chukwueze için nabız yoklamaya başladı. Menajeriyle randevu istedi. İngiliz basını ise Chukwueze için sadece Türk devlerinin değil, İngiliz ekiplerinin de peşine düştüğünü yazdı. Ama herkesin şunu bilmesi lazım. Kadıköy, yıldızların yuvası. Kimse Fenerbahçe ile kapışmaya cesaret edemez. Gelelim gündemin tam göbeğindeki bomba gelişmeye. İş ciddiye bindi, Mourinho'nun özel raporuyla Kerem Aktürkoğlu için düğmeye basıldı. Kerem'in transferiyle ilgili öyle bilgiler var ki, Fenerbahçe yönetimi somut adımlar atmaya bir adım uzakta. Muhabirlerden gelen sızıntılara göre işler resmen alev almış durumda. Sadece taraftarlar değil, tüm futbol dünyası, Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye mi geliyor, diye kenetlenmiş durumda. Gece yarısı haberleriyle birlikte Mourinho'nun da Kerem'e onay verdiği bildirildi, resmi girişimler başlatıldı. Portekiz ekibine yapılacak teklif konuşuluyor.
Transfer ihtimali her an patlak verebilir. Yorumcular, muhabirler ve sosyal medya, transferin kıyısında köşesinde nefes almadan takipte. Kerem bir kesim tarafından büyük tepkiyle karşılansa da, başarılı olacağına inananların sesi her geçen gün daha yüksek çıkıyor. Özellikle önümüzdeki sezon yerli oyuncuların değeri daha da artacak. Her türlü gelsin, formsayı sırtlasın, tarih yazsın. Sesleri Kadıköy'den ülkenin dört bir yanına yayılıyor. Çocukluğundan beri Fenerbahçe'ye sempati duyduğu konuşulan Kerem'in yolu yıllar sonra gerçek aşkına çıkacak mı? Zaman gösterecek ama bu hikayede yazılmamış çok destan var. Fenerbahçeliler, Cengiz Ünder'in de transferde takas kozu haline gelmesiyle birlikte heyecandan gece uyuyamıyor. Cengiz Ünder ve Uğurcan Çakır. Trabzonspor Başkanı satmayacağız dedikçe, Uğurcan'ın içindeki Fenerbahçe aşkı bir volkan gibi patlamak üzere. Milli kalecinin takım kamplarındaki memnuniyetsizliği, transfer dedikodularının ardındaki ateşi daha da körüklüyor. 7-8 milyon avro artı Cengiz Ünder takası gündeme bomba gibi düştü. Galatasaray bile Uğurcan'a talip olsa, Milli Yıldız'ın gönlünün sarı lacivertte attığı herkesin dilinde. Başkan, bırak beni, Fenerbahçe'ye gideyim, diye feryat ettiği rivayet ediliyor. Kim ne derse desin, Uğurcan Çakır'ın yeri Fenerbahçe. Başkan, yönetim, Mourinho ve taraftar. Tüm parçalar tek bir amaç için çalışıyor. Fenerbahçe'yi en güçlü haliyle şampiyonluğa taşımak. Yıldızlar bir bir yeşil sahalarda sarı lacivert forma altında buluşacak, Kadıköy'de milyonları kendine hayran bırakacak. Rakipler, gece rüyasında Fenerbahçe'nin yeni kadrosunu görüp ter içinde uyanacak. Şunları unutmasınlar. Bu sezonun hikayesi bayraklarla, tezahüratlarla, destanlarla yazılacak. Transfer dedikoduları, yıldızların kavgası, sosyal medyadaki tartışmalar, hepsi Fenerbahçe'nin ateşini daha da büyütüyor. Fenerbahçeliysen şimdi ses ver. Ayağa kalk, şampiyon Fenerbahçe, diye inle tüm stadı. Tribünleri, sosyal medyayı, sokakları, her yeri sarı lacivert coşkusuyla titret. Çünkü bu takımın kaderi bu sezon değişecek. Yıldızlar Fenerbahçe için sıraya girdi. Şampiyonluk için, kupa için, tarih için, Fenerbahçe için. Yürekler bir oldu, gözler Kadıköy'e çevrildi. Gelişmeleri takipte kal. Çünkü asıl fırtına şimdi başlıyor. Fenerbahçe, gücünü, kudretini ve efsanesini yeniden dünyaya gösterecek. Yürü be Fenerbahçe, kim tutar seni? Eğer Galatasaray beklenmedik bir hamleyle Uğurcan Çakır için masaya oturursa, Trabzonspor Başkanı bir kez daha o meşhur sözlerini mi tekrarlayacak? Oyuncumu Galatasaray'a asla vermem.
Diye masaya yumruğunu vuracak mı, yoksa sürecin akışı bambaşka mı ilerleyecek, hep birlikte göreceğiz. Türk futbolunda kartlar her gün yeniden karılırken, bu sezon ezeli rekabet yepyeni boyutlar kazanıyor. Şampiyonluk için bütün kozlar oynanıyor. Her transfer haberinde şehirler ayakta, taraftarlar diken üstünde. Ama Fenerbahçe'de gündem yalnızca kaleci transferiyle sınırlı değil. Sarı lacivertlilerde taraftarların kalbini hoplatan ve gözlerin üzerinde olduğu bir diğer isim ise Yusuf En-Nesyri. Gol yollarındaki soğukkanlılığını ve bitiriciliğini ilk sezonda kanıtlayan, rakip filelere adeta korku salan faslı golcü, Avrupa'nın devleri kadar Orta Doğu'nun zengin kulüplerinin de radarında. Geçen sezon attığı 30 golle taraftarın gönlünde taht kuran, şampiyonluk yürüyüşünde büyük pay sahibi olan En-Nesyri için nefesler tutulmuş durumda. El Hilal Kulübü, Victor Osimhen ve Alexander Isak gibi dünya yıldızlarını ikna edemeyip kapılarını En-Nesyri'ye çevirince, transfer piyasasındaki ateş bir anda yükseldi. Suudi Arabistan ekibi kesenin ağzını açtı, masaya 35 milyon euro koydu. Fakat Büyük Fenerbahçe'nin yönetimi tek kelimeyle şunu söyledi: 40 milyon eurodan aşağısı olmaz ve bu fiyatta tek bir kuruş indirim yapmayı asla düşünmüyoruz. Kulübümüzün değerine, oyuncumuza ve hedeflerimize olan inancımız pazarlık kabul etmiyor. Çünkü Fenerbahçe yalnızca bir takım değil, gururun, asaletin ve mücadele ruhunun simgesi. Fenerbahçe arması, transfer pazarında da Avrupa'nın devleriyle kafa kafaya yarışacak, asla boyun eğmeyecek bir güç olduğunu tüm dünyaya gösteriyor. Taraftarın gözü ise sadece yönetime değil, sahanın içindeki aslan yürekli futbolcularına da çevrilmiş durumda. Emre Süyün gibi genç yaşında şimdiden yıldızını parlatmış isimleri kaptırmak istemeyen teknik direktörümüz Jose Mourinho ve ekibi savaşmaya, mücadeleye, başarıya kilitlenmiş vaziyette. Onlar biliyorlar ki, gerçek Fenerbahçeli'nin arkasında milyonlar var, Kadıköy'ün ateşi, tribünlerin gür sesi var. Şu anda koltuklarını sarsan, formalarını kaldıran, gecel gündüz Fenerbahçe için atan milyonlarca yürek, yeni sezonda zafer için daha da kenetlenmiş durumda. Beyaz Melekler belki servet öneriyor, çılgın bonservis bedelleriyle ortalığı sallıyor. Ama Fenerbahçe yönetimi, değerini ve geleceğini korumakta kararlı. Herkes stadımızdaki o ateşi, maratonun son düdüğünde dalga dalga kabaran sarı lacivert coşkuyu konuşuyor. Gitmeyiz, vazgeçmeyiz, diyen milyonlarca taraftar, futbolcularının ve kulübünün arkasında kaya gibi duruyor. Heyecan dorukta. Yıldızlar Kadıköy'de, zafer yürüyüşü Fenerbahçe armasının gölgesinde başlıyor. Şimdi kenetlenme, şimdi birlik olma zamanı. Bu sezonda büyük Fenerbahçe için, tuttuğun takım için, bir tarih yazmak için gecel gündüz destek zamanı. Çünkü biliyoruz ki, her zorluğun üstesinden Fenerbahçe'nin ruhuyla, taraftarının bitmeyen sevgisiyle gelinir. Herkes konuşur, Fenerbahçe yapar. Sarı lacivertli bayrağının gölgesinde nice zaferlerin, unutulmaz gecelerin ve yeni şampiyonlukların hayalini kurmaya devam.
Şimdi hep birlikte omuz omuza, sonsuza kadar Fenerbahçe. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca, hangi şehirden izlediğinizi